Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bombalı saldırı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün Siirt'teki mitinginde görevli bir polis memurunun aracının altına yerleştirilen patlayıcı düzeneği son anda fark edildi. Patlayıcı düzenek bomba imha ekiplerince imha edilirken, polis şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. C N N Türk'ün haberine göre, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün Siirt'teki programında miting için görevlendirilen bir polis memurunun aracına gizlice uzaktan kumandalı patlayıcı düzeneği yerleştirildiği tespit edildi. Mardin'den Siirt'teki mitinge görev için gideceği öğrenilen polis memurunun aracının altındaki düzeneği iki polis memuru son anda fark ederek ihbarda bulundu. Olay yerine TEM Büro Amirliği ile bomba uzmanı ekipler geldi ve patlayıcı düzenek imha edildi. Olay yeri inceleme ekipleri düzenek üzerinde şüphelilere ait parmak izi taraması yaptı. Polis şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı.